Normalde hiçbir kadının yanına bile gitmeyen C E O'nun bugün bir kızı kucağına alıp evin içine getirdiğini gören uşak çok şaşırdı. Adam onu yere indirir indirmez kadın onu iterek ondan uzaklaştı. Adam nereye gitmek istediğini sordu. Kadın ise onun için yemek yapmak istediğini söyledi. Kadının sarhoş bir şekilde sendelediğini görünce adam biraz güldü. Fakat kadın aniden ağlamaya başladı ve çok büyük bir yalnızlık hissettiğini söyledi. O anda adam son üç yılın onun için hiç de kolay geçmediğini anladı. O zamanlar aralarındaki ilişki çok derindi. Ancak üç yıl önce ayrılmak isteyen kadının kendisiydi. Adam ise onun mutlaka büyük bir sır sakladığını düşünüyordu. Bu yüzden bu kez geri döndüğünde ayrılığın sebebini öğrenmeye kesin karar verdi. Ciddi bir sesle "Artık sana en ufak bir acı bile çektirmeyeceğim" dedi. Kadın başını salladı ve banyoya gitti. Adam yere düşen çantasını kaldırırken içinden bir ilaç şişesi çıktı. Onu sessizce cebine koydu. Kadın banyodan çıkıp ona dokunduğunda adam artık kendini tutamadı ve onu öptü. Kadın uyuduktan sonra adam onun yanağını büyük bir şefkatle okşadı. Onun için bu kadın hayatta en çok sevdiği insandı. Sabah kadın uyanır uyanmaz odadan çıktı ve dışarıda adamın annesiyle karşılaştı. Anne ona onun kız arkadaşı olup olmadığını sordu. Kadın soğuk bir tavırla aralarında hiçbir ilişki olmadığını söyledi ve arkasına bakmadan gitti. Anne sinirle oğlunu çağırdı. Kadını onun kızdırdığını düşünüyordu. Ancak adam hiçbir açıklama yapmadı. Sessizce kapıyı kapattı. Sonra ilaç şişesine baktı. Bir arkadaşına sorunca bunun depresyon ilacı olduğunu öğrendi. Hemen hastaneye gitti ve bir uzmandan kadının ağır bir depresyon yaşadığını öğrendi. Bu sırada kadın bir davete gitmişti. Fakat küçük kız kardeşi onu görür görmez buraya davet edilmediğini ve gitmesi gerektiğini söyledi. Kadın gitmeyince kız kardeşi arkadaşlarını da alarak onu aşağılamaya başladı. Bunun üzerine kadın herkesin önünde kız kardeşinin arkadaşına sert bir tokat attı. Bunu gören kız kardeş güvenlik görevlilerini çağırarak onu dışarı attırmak istedi. Tam o anda adam oraya geldi ve güvenliğe kız kardeşe bir tokat atmalarını söyledi. Ayrıca açıkça uyardı. Eğer kadını bir daha rahatsız ederse sonucu çok kötü olacaktı.